Herkese merhaba arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Az önce çok güzel bir GGŞA'dan çıktık. Dedik ki girmişken neden iki kere daha girmiyor?
Bana girdi. Evet, bunu da bana girmişti. İnşallah burada ve buraya girecek.
<laughs>
Arkadaşlar nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Abone olup like atanlar. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar en sevdiğiniz GGŞA serisini biz yasaklandığı için uzun zamandır çekemiyorduk. Güzel bir taktik bulduk sokmak için.
Evet arkadaşlar, PUBG benim ağzıma şey yaptığı için normal çekemiyorduk.
<laughs>
Bu haliyle çekeceğiz.
Bu halde de nasıl oluyor? Sizin bize verdiğiniz hesaplara giriyoruz, bakıyoruz. Siz de kaç para yatırmışsınız onları yazıyorsunuz. Biz de tahmin etmeye çalışıyoruz. O kadar, başka bir şey yok. Çünkü neden artık pubg mobile aldırmıyor? O yüzden hazırsan ne yapacağız?
Evet, ben her zaman hazırım Memo'cum. Sana sokacağız.
Ben de değil, sana sokacağız. İnşallah sana sokacağız.
Allah'ım sen gösterme.
Şimdi o zaman ilk hesabımıza girelim. Bak olayımız, açmıyoruz. Seni aynı videoda yaptık zaten.
Tamam.
Bastım.
Buz diyar var.
Buz diyarı direkt de buz diyarı çıktı.
Direkt buz diyarlı aga.
Şimdi ben gördüklerimi sana söylemeyeceğim. Bu arada Hakan'a da teşekkür ederiz hesabını verdiği için.
Hı. Hakan.
Buyur.
Ne? Bana ne oğlum, senin videon.
Yani tamam da o zaman sıra sıra.
Sen söyleyeceksin önce.
Sen de sıra sıra yaptık, ben de sıra sıra yapacağız.
Uygun. Tamam.
O zaman ben mi başlıyorum?
Evet.
Küçükler önden.
Daha büyükler önüne.
Tamam.
31 önce gelir.
<laughs> 31 önce gelin.
31 yaşında o. Ben 30 yaşındayım.
31 sevenler bu arada like'ını attı. Ben bunda ya yazık, sevmiyor musun? Sen sevmiyor musun?
Oğlum ha ya ne yap?
Tamam. <laughs>
Arkadaşlar düğünüm Ağustos'ta inşallah. Evet.
Bu arada katılmak isteyenler çeyrek altı karşılığında katılabiliyorlar.
Tam altın. Tam altın.
<laughs> Tam altın mı oldu lan?
Tam altın.
Ne var tam altın? Ben bu hesabı diyorum ki 650 TL.
750 lira.
750 lira. 650 dedin, 750.
700 çıkarsa büyük kötü olur. İnşallah 700 çıkmaz.
<laughs> Oğlum inşallah düz hesap bir şey çıkmaz.
<laughs>
Şimdi bak. Bakmadan önce bir bakalım. Bak burada ne gördün? O kadar mı?
Buz diyarı. 5 uç.
Ha, yoldaş var.
Yolda. Onu tam onu söyleyecektim ha.
Ama yoldaş bedavaya da alınabiliyor.
Bedava. Baba. Bir de her şeye hakimim ya.
Üstüne 9. sezon.
Ben her şeye hakimim. Sen ne yaptın?
9.
O arabayı satacak mı?
<laughs>
Satabildin mi onu?
İlan da abi kaç gündür bekliyoruz ya.
Anladın mı?
Bakıyorum abi.
Kanka ben çaktım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi davranın. Başka videoda tekrar görüşmek üzere.
Oğlum sen nasıl çaktın? Sen benden fazla para söyledin mal.
Bu daha pahalı. İzle.
Nasıl bağlı? Hepsi Royal Pass oğlum.
Aşağı in.
Hepsi Royal Pass. Bu da rank kasarak belki bir kere 50 lira verdi, aldı Royal Pass'i.
Ama her birini Royal Pass almış.
360 360 adam her sezon topluyor. Şimdi önemli. Buz diyar kaç seviye?
Bu ziyanı görünce bir daha şaşırdım. Çünkü kafaymış.
Ben de bir şaşırdım ha.
Aa, bir level.
Bir seviye.
O M16 ne?
M16 o şeydi galiba lan. Sezon 9 M16'sı. Aynen sezon 9 M16'sı. Gel. Şimdi belli olacak kime girdiğini kime çıktığını. Kapa buraya. Buraya basmış bir. Ufaktan çıtırdan harcayacağım.
Oraya azıcık bir ezilmiş.
Azıcık ucundan bir. Ya da buz diyarı var.
Nice.
Hazır mısın?
Çok kötü oldu. Bu olayı ben beğenmedim. Arkadaşlar bu arada izleyicileri düşünen bir hareket yapmak istiyorum. Sizle aynı fikirdeyim arkadaşlar. Bir kere F1'e basar mısın?
Ne oldu?
Teşekkür ederim. O altta çıkan tuşlar muşlar size çıldırtıyor beni, biliyorum.
Ha.
Ben sizi anlıyorum.
<laughs>
Bu halden anlamaz at herif.
Ben onu unutmuşum.
Fiyatı nedir?
Fiyatımıza bakıyoruz. Hakan'ın hesabı 2000 TL'ymiş. Ben anlamıyorum. 2000 lirayı bunun neyine harcadın? Aa, bu kesin buz diyarına bastı 2000 lirayı. Hastir ya.
Memo'ya da soktum.
Şimdi bana 650 girdi değil mi?
Kaç yatır? Bok 600 2000 lira.
<laughs> 650 girdi.
2000 lira yatırmış, 2000 lira girdi.
Dur lan.
Ağlama.
Oğlum hiçbir şey de yok ya.
Ağlama oyna.
Aa, buna para harcamış bu ya.
Ağlama oyna. 2000 lira Memo'ya sokuyoruz.
Bunlara para harcamış ya. Of arkadaşlar kötü girdi.
Hemen bir ricam olabilir mi senden?
Hı.
Kusura bakma. Sıradaki hesabı 2000 lira. Hocam oraya 2000 yazalım. 2000 götürün.
Üzdü. Arkadaşlar videoyu kısacık bölüyorum. Rampage'in bana doğum günü hediyesi olarak yolladığı Rampage Forge V995 karşınızda arkadaşlar. Arkadaşlar dünyada ve Türkiye'de yapılmamış bir şey yapacağım. Şu anda bu direksiyonu normal bir ilk önce Assetto Corsa'da deneyeceğim. Benim çok fazla hoşuma gitti. Geldiği günden beri kullanıyorum. Ayrıyeten PUBG Mobile'da da ayarlarımı yaptım. PUBG Mobile'da da girip oradaki Bugatti'mi de bu direksiyonla beraber kullanacağım arkadaşlar. Son zamanlarda en çok sevdiğim Ferrari modeliyle şu anda oyunumuza giriş yapıyoruz. Arkadaşlar verdiği hissiyat o kadar güzel ki yani şu anda en ufacık bir yere sürseniz bile direksiyon tepkimelerinden zaten direkt rahatsız olabiliyorsunuz. Otomatik vites modunda kullanıyorum şu anda. Gerçekten kullanması çok zor çünkü alışması hele. Ufacık yoldan çıksanız bile direksiyon kendini toparlıyor. Bakın gördüğünüz gibi yol titreşimini direkt alıyor. Uzun zamandır direksiyon kullanan biri olarak Rampage'in bu modeli gerçekten premium seviye olmuş arkadaşlar. Şu anda piyasada fiyat performans açısından alabileceğiniz ve hissiyat olarak kullanabileceğiniz en güzel direksiyonlardan bir tanesi. Arkadaşlar yoldaki ufacık hasarları bile direkt size hissettiriyor ki Allah Allah. Bakın arkadaşlar şu anda yoldan çıktığım için direksiyon kendisini hemen toparlamaya çalışıyor. Arkadaşlar Rampage'in bu modeli gerçekten çok güzel olmuş. Geri tepkimeleri olarak vites kısmı, 3 pedallı, üstü metal kaplama olan pedalları falan inanılmaz iyi. Allah, yolda çukur varmış, fark etmedim. Diğer direksiyonlar gibi değil arkadaşlar. 270 derece değil, 270 derece olarak da kullanabiliyorsunuz. Arkada tuşu var ama 900 derece olarak istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bu arada açıklamalara da linkini koyuyorum. Arkadaşlar gerçekten günlerinizi çok güzel bir şekilde geçirebileceğiniz direksiyon seti olmuş. Ben buradan Rampage yetkililerine de teşekkür ederim. Ya gerçekten yaptıklarını 10 numara yapmışlar. Şu virajı bu sefer almaya çalışacağım da şu virajda hep aynı hatayı yapıyorum. Arkadaşlar şimdi de geçelim PUBG Mobile'de Bugatti kullanmaya. Arkadaşlar şimdi geldik PUBG Mobile'de kullanmaya. Tuş atamalarını falan hepsini yapmaya çalıştım arkadaşlar. Şöyle bastığım zaman hızlanıyor kendisi. Şu tuşlarla da beraber döndürdüğüm zaman da döndürebiliyorum aracımı şu şekilde. Allah, soldan git, soldan git, güzel güzel güzel. Yani Allah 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 Allah.
Bir de ben şu anda normal hızda gitmiyorum. Aşırı hızlı gidiyorum. O yüzden kayabiliyor arkadaşlar. Şöyle bir tersten gitmeyi deneyelim. Bir saniye. Abi gerçekten şunu PUBG Mobile'la uyarlamak gibi bir manyaklık yaptım arkadaşlar. Herhalde şu ana kadar <laughs> dünyada yapılmamış şeylerden bir tanesini yapmaya çalışıyorum. Şöyle bir de yanlayalım şurada. Hop! Güzel oldu bu arada. Bunun ayarlarını detaylı bir şekilde yapıp sadece PUBG Mobile'da da araç sürmeyi yapmak istiyorum arkadaşlar. Bunları kısa kısa videodan atacağım. Benim direksiyon seti çok fazla hoşuma gitti çünkü. Arkadaşlar ikinci hesap Muhammed kardeşimizin.
Tamam. Benim adım Muhammed gibi hissettim. Öyle bir söyle ki.
<laughs>
Hemen ha. Buradan mı tahmin?
Delikanlı gibi yapalım mı sen de gibi?
Yok.
Erkek gibi yapalım mı?
Yok. Ben onu sevmedim. Normal ya.
Niye?
Normal bakalım, açıyorum.
Normal bakalım. Yine buz diyarı. Oğlum bunu bedavaya mı dağıtıyorlar buz diyarına?
Yine buz diyarı. Arkadaşlar bu videoda galiba bol bol buz diyarı göreceğiz.
<laughs> Buz diyarı göreceğiz.
<laughs> Bu kıyafet ne kıyafeti?
Söylemem ki bana ne? Sen benim bir rakibim değil misin sonuçta?
Siz.
Heh.
Royal Pass mi bu?
Aa bu ne lan? Aa bu daha yeni geri dönmüş.
Royal Pass mi?
Delikanlı gibi söyleyeyim mi?
Söyle. Royal Pass mi?
Royal Pass. İlk ben yapmışım teklif.
Tamam mı? Bunu sen söyle.
Hayır ilkini ben yaptım, bana ne?
Tamam. Gidelim.
Hayır öyle bir şey yok. <laughs> Ne giderim ya yapacağım bak. Hadi söyle. Ya alt tarafı GGŞ girecek yani. Ne sanıyorsun?
1000 lira.
1000 lira.
Çok tehlikeli bir rakam söyledim Vezir Bey.
50 lira. Hesapta UC de yok.
Çok tehlikeli bir rakam.
550 TL.
İzle. Oynat bakalım.
Royal Pass, Royal Pass, Royal Pass, Royal Pass, Royal Pass. Çiçek gibi Royal Pass, <laughs> Royal Pass.
Teşekkür ederim. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle.
Çakma maskarası var bak, çok üzülme, sen seversin çakma maskarayı.
Kankam buz diyarı aldım bari iki donatlet al ya.
<laughs> Dur, aa dur lan, belki arabası vardır bak. Demin ki çocuk da bakmamıştık. Hiçbir şey yok kanka. Bu hesap var ya. Yani hiçbir şey açılmamış neredeyse.
Şöyle düşünüyorum.
Ha nasıl düşünüyorsun?
Şöyle düşünüyorum Vezir Bey.
Nasıl? Evet, nasıl düşünüyorsun mesela atölye?
Ucuz bir hesap. Bana girebilir.
Laboratuvar. Oo iki tane.
Hocam bir dakika işine değişir. Ha.
Ha, premium sandıkta üçüncü seviye yapmış.
İkinci seviye.
Bu ne? Bu da iki seviye lan.
Memo'ya da sokacağım. Memo'ya. Aç bakayım.
Açıyoruz. Oğlum bunların niye ikisini de iki seviye yaptın ki sen, enayi misin ya?
Ağla boyna.
Kaçıyoruz. Ağzını tüküreyim. 1500 liraya. Sen bu hesabı.
Kanka ben bu seriyi çok özlemişim. Kur'an evliya çarpsın, ben bu seriyi çok özlemişim. Allah'ım Rabbim sana şükürler olsun.
Hayır bir de evime gidip bana sokuyor terbiyesiz ya.
Oh, hep sen mi bana evime gelip bana?
Evet ama ne yapayım, sen zenginsin ben garibanım burada ya.
Kaç para oldu Vezir Bey? 3500 TL.
1500 olur 200 3500 TL mi girdi bana?
Abi bak kahvem var. Memo bana kahve yaptı.
Ve senin bana kaç para borcun vardı?
3500.
<laughs> Ya sıfırladık mı şu anda bakiyeyi?
<laughs>
Ay dalağını sıçıyor. Ama bunun intikamını her türlü alacağım. Bir sonraki hesaba geçelim hadi bak.
Geçebiliriz.
Senin dalağını sıçayım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Az önce kahvemden bir yudum aldım.
Oğlum bu videoları sen niye çekmek istemiyorsun ben anladım. Evime geliyorsun.
Biz siyah beyaz mıyız?
Nasıl yapacağız biz ya? Yok ne ömeliz?
Öyle bir gibi geldi bana.
Evime geliyorsun.
Siyah beyaz mı? Değiliz.
Kahvemi içiyorsun. Ronaldo'mu yiyorsun.
Kanka bunların aynısı hep sana oluyordu. Bu sefer bir kere de bana olsun rica ediyorum. Samet kardeşime buradan çok çok selamlar. Teşekkür ederiz hesabını verdiği için.
Böyle mi bakıyoruz delikanlı erkek gibi yoksa böyle baktın?
Öyle baktım lan. Gel. Gel. Sende sıra.
Hayır sıçayım ya, bendeyken de yapılmaz ki ama bu ya.
<laughs> Salak. <laughs> Söyle babacığım.
Of of. Ben hep küçük küçük söyledim. Bu sefer söylüyorum ki 2500 TL kardeşim.
2499 TL.
2499 TL.
Tamısı tamısına.
Ay hadi bismillahirrahmanirrahim. Bak inşallah bu sana girer. Allah'ım ne olur bak.
Tövbe.
Hem evime geliyor hem bana sokmaya çalışıyor hem kahvemi içiyor.
Tövbe.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bak. Şöyle bir buz yedim falan bir şey. Bir hakem bir şey. Buz 5. Buz 5 ile başladık. Buz 5 ile başladık. Allah'ım sana teşekkür ederim. Arkada buz diyarı arabası da var.
Efendim.
Şöyle yavaştan yavaştan geliyor gibi. Yavaştan yavaş.
Benim arabayı çekiyorlarmış.
Steak'de kimse çekmez kardeşim.
Arabaya çek.
Gel buraya.
Güvenlik gelmiş.
Ha, hiç alakası yok. Sana gir bu 3 UC'ye kadar inşallah girer sana. Yani 3000 falan böyle. Hazırsan basıyorum. Bu bak bunu 5 yapmak için kafadan bu çocuk 4-5 milyar harcamıştır. Ben sana söyleyeyim çünkü. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ne olur gözümüz kara çıkamam. Güzel bir tane destansı çıkarmış. Bunlar hep Royal Pass, Royal Pass, Royal Pass. Bir destansı daha var. Bir destansı daha var. Royal Pass, ay Royal Pass destansıymış bu ya. Bu birazcık cortlattı. Tamam biraz. Buzumuz 5 mi? 4 mü?
Şu laboratuvara bir gitsene.
5 mi bu? Bir bakayım 5 seviye. Çok güzel.
Laboratuvara bir gitsene.
Oy 13 tane skor var mı?
Laboratuvara bir gitsene.
Atölye. Aa yanlış şey. Buna tıklayınca niye buraya atıyor? Burada bir şey var mı?
Hayır direkt yok burada. İlk onu açıyor zaten.
Yok, burada hiçbir şey yok.
Atölyeye tıkla.
Atölyeye tıkladık. Laboratuvara tıkladık. 2 tane.
Efendim.
Hayır, buraya gelecek Sky. 2499 TL söyle bir yavşaklık yapıyorum.
4499 dedim ben.
Hayır sen 2499 dedin. Neymiş diğeri? Ölüm duyurusu açık. Kelebek M24 5 seviye buz diyarı.
Ya iki tane guncuk guncuk şeyi bildim.
Ya.
Şimdi bak bu kaç para çıkacak Allah bilir.
<laughs>
Bak bana girecek ya, bu pahalıdır ya.
Peki en güzel yer hazır mısın kardeşim? Bir araba çıkarsa sana böyle var ya kol gibi sokarız Ego.
Artık daha bir şey çıkması olur mu?
Araba tamam. Sezon 4'ümüz oldu.
Bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Sedanda da bu var, bir şey yokmuş harbiden ya. Bu yüzdü beni. Bu yüzdü. Hazır mısın? Hazır mısın?
Bu hesap pahalı ya.
Samet kardeşimiz bu hesaba kaç para basmıştır?
Kaç söyle.
<laughs> Güzel efekt yaptım bu arada.
Söyle.
Samet sana 4000 TL sokuyor.
<laughs>
Egoist Pati GG Şan'ın 1.80 ortası boydan giriyor.
Ya iki tane bildim. İki tane bildim ve eksi 500'e ben nasıl düştüm ya?
Allah Samet'cim çok teşekkür ederim güzel kardeşim. Oğlum bak buz 5, diğeri de öldürme mesajı açık 4 seviye. Yani bu çocuk dünyanın parçasını harcamış. Üstüne gir.
Efendim.
Efendim falan yok. Bırak şuraya. Şu telefonu bırak.
Efendim.
Rezillik yapma bak insan gibi. Ben senin videonda hayır ben senin videonda girdiği zaman ağlıyor muyum?
Arabaya mı çekiyorlar? Arabaya çekiyorlar. Evet.
Doğru ağlıyorum. Ama bu sefer kim ağlayacak?
Alo.
Tabii ki de sana alacaksın. Çok ne olur ne olur ne olur atalım.
Arkadaşlar bu videoya like atmayın, bir daha çekmeyelim.
Bu videoya şöyle 3-5 bin like geldiği anda yenisini Egoist Pati'ye tekrardan ikişer ikişer sokma umuduyla.
Toplam ne oldu şimdi ya? Bu kaç paraydı?
Böyle şey, bu 4000'di.
4000 lira. 500 lira borçluyum.
Sıfırlamıştık. Ne sıfır?
5 yani 4. Öbür videoyu katmadan anlatalım.
Sıfırlamıştık.
Bu videonun üzerinde ben sana 500 lira borçluyum.
Ha bu videoda 1000 lira. 1000 lira. Benim de 3500 müydü?
3500'dü. 3500'dü. 4000 geldi, 500 lira.
Evet tamam hadi 500 lira olsun. 500 lira. Güzel paraydı. Bir kahve içtim 500 liraya, öyle düşün yani.
Kanka hayatımın en pahalı kahvesini içtim ya.
<laughs> O zaman hazırsan kardeşim sana şöyle güzel bir yol açacağım. Oraya da gireceğiz. Hazır mısın?
Hadi bismillah.
Hadi şimdi bir sonraki hesaba. Evet geldik son hesabımıza.
Kardeşim benim şu an ben 500 gerideyim.
Kime neydi? Sen 500 girdisin.
<laughs> Yok lan.
Öyle öyle.
Arkadaşlar biz bu video alanında azıcık sohbet ediyoruz, konuyu unuttuk.
<laughs>
500 gerideydim.
500, ben 500 mü gerideyim?
Ya yukarı bir yere yazdın işte ya.
Ya yazdık işte ya. Tamam, birimiz 500 lira geride ama hangisi oldu bilmiyorum.
Ama 500'den sonra biz bir tane hesap bakmamış mıyız? O da girmiyor mu?
Aldık galiba. Aldık. Kime girdi o?
Ya bana girdi en sonunda.
Ya vallahi bilmiyorum.
Ben...
Birine bir şey girdi.
Evet. Bir şeyler oldu.
<laughs>
Ona sen artı ego eksi ego bir şey yazarsın sen yukarı.
Ama yani girdi yani.
Montajdan sonra söyle ne kadar yollayacağım sana.
<laughs> Tamam iyi bana atarım.
Ya ben sürekli para yolluyorum ya.
Çok güzel oluyor bu arada.
Adamın IBAN'ı bende kayıt.
<laughs> Diğer GGŞ'de yok, gerek yok ya.
Quack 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 quack. Burayı bipler misin lütfen? Burayı biplemezsen quack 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 quack.
Bizim kanalda serbest küfür. Bizim aile kanalı burası.
Hayır. Hayır. Hala kanal küfür serbest.
<laughs> Hadi o zaman giriyorum biz bir. Böyle erkek gibi mi? Sıra sende.
Hayır.
Erkek gibi hadi.
Hayır.
Ay sıra sende. Demin tahmin etmiştik erkek gibi.
Kabul etme. Bana ne garip, hiç umurumda değil.
Ya sen var ya, sen var ya. Bakın.
Hile. Bu Tarık'ın hesabı. Bu senin moderatör.
<laughs> Benim moderatörüm daha hesabı.
Kanka. Bunu bilirsin sen ya.
Ay senin hesabında İsmail'in hesabı vardı. Bana ne? Gel buraya.
Şuna bak, bu ne kadar eder?
Gel buraya.
Abi ben bakayım mı?
<laughs>
Söyleyeyim sana. Bir 250 lira.
Sen geri zekalısın, tamam. 200 de, o da dahil. 250 dedi.
Oldu da.
Tamam hadi lan. Ver hadi 250 lira.
251.
251.
Öyle bir şey var mı?
Var.
Saçmalama. O zaman öyle şey yok ya.
Sana ne?
Hayır öyle bir şey yok.
Sana ne? Sen ne kadar diyorsun Memo?
5000.
Salak 252 desene 5000 diyeceğini.
Ay bak 5000. Ay bu yok ki videoda.
Var
Dahil oldu.
Hayır şey.
var var hadi. Bak
Lan salak,
Dahil oldu.
bak hadi bak.
buna sokacağız. Sen niye giriyorsun işin içine?
Ben de sokacağım.
Girdi kardeşim.
Tamam hadi.
Girdi. Evet. Oynatalım.
Abi 10 bin lira diyorum.
Oynatalım.
Ay sıçayım bu gerizekalı ya.
<laughs>
Sağ olasın. Allah razı olsun. Çok borcum vardı.
Oğlum sen bir malsın, yemin ederim bir malsın.
Borcumu atmamış oldu.
Şu yorumlara bir mal diyor yazar mısınız arkadaşlar ya?
Ne oldu abi? Kaç para?
Bir bakalım hesaba ne var hesapta ne yok. Hadi bismillah.
Göster bakalım çocuğum.
Oy oy.
Bana girmeni.
Oy.
Bana hiçbir şey. Bana girmez kanka bu. Bu her türlü Yato'ya girdi. Kaçıncı seviye?
Buz 5 galiba. 5 mi 4 mü?
4.
4 buzu var.
4. 5 olsa 5 olsa geçerdi 250 lira.
Oo! <laughs> Oğlum bu salak bu çocuk ya.
4 bu.
Başka ne var lan? Dur atölyeye bakalım. Aa arabası var mı lan? Bir arabasına bakalım. Araba var mıdır bu enayide?
Arabası yoksa reis harbi 250'nin altı ben sana söyleyeyim. Yok
Kanka.
Yatı salak.
arabası yok ki.
Oğlum 250 liraya
Bak o 4 tane parçacık yani 4 seviye var. O zaten 2,5 milyar falan yani.
250 liraya ne alıyorsun?
Yata sen şu anda sana girdiği şeyin farkında değilsin sen.
3 kere döner yerim.
3 kere döner yersin. Bu birazcık buz diyarı dönerden pahalı kanka.
Bana mı girdi şimdi?
Ya sana gir tabii.
Böyle bir şey yok ya.
Ya sen yemin ederim salaksın var ya. Gel buraya gel, kaçamazsın,
Gel gel.
Gel gel ya,
gel buraya gel
Hiç
ne yapayım ya?
gel.
kaçamazsın.
Gel şu telefonunu bir alsana bir Ego'cum. Şu telefonu bir alalım mı?
Telefonunuzu bir bakabilir miyim?
Ne var telefonumda?
Şu iPhone 14'ü bir alalım biz.
Bir telefonu bir alalım.
Hayır abi,
O iPhone 14'ü.
Bakacağım sadece, bakacağım.
taksidi bitmedi daha.
<laughs> Tamam, iPhone 14'ü biz bir alalım da.
Bakacağız.
Hani bundan para falan çıkmaz. Fakir bu çünkü. Enayi. Gel buraya.
Oo!
7 tane yükseltilebilir silah mı?
<laughs> Rabbim şükürler olsun.
Oha, 4 seviye DP. 2 seviye mini. Bu malla hepsini 2-2 yapmış. Ne yapacaksa 2 2.
İki. Bu niye hepsi iki?
Oğlum niye hepsini 2 yap?
Ha, öldürme mesajlarını almış onların.
Yani 2 seviyede olmuyor ki.
Oluyor.
Olmuyor lan, bu oluyor. Bu ne ki?
Ha, öldürme efektini almış.
Bir şey sorabilir miyim? Bu videonun en pahalı hesabı mı?
Evet.
Olabilir.
Büyük ihtimalle videonun en pahalı hesabı bu.
Ben ona mı geldim şu an? Ben ona mı geldim?
Bakalım mı ne kadar olduğunu.
Ya sen var ya Yato, niye giriyorsun oğlum? Şunu ben evine donunu alıp yollayacaktım ya.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Benim donumu aldınız.
Ev arkadaşını.
Ev arkadaşım bana çaktırdınız. Hesabımız. Sen söyler misin?
Kaç para?
Bunun bir taksidi ne kadar? Telefonu.
4000.
Bu ne kadar?
50.000 falan.
Yok.
Bir taksidi ne kadar?
4000.
Tamam.
Çok taksit.
Kaç taksidin kalmıştı?
Hatırlamıyorum, bakmadım da.
Tamam, artı bir ekle.
Harbi mi diyorsun?
<laughs>
Harbi mi ya?
<laughs>
Tarık'ın hesabı 4000 TL yatırılmış arkadaşlar. Yani yaklaşık bir 30.000 UC falan yatırılmış.
Bebo bu sende kalsın teminat bedeli olarak.
Bak bu şey <laughs> taksidi benden alabilirsin.
Taksidi bitince mi alacağım?
<laughs> Ya sana teşekkür ederim.
Ya oğlum sen salak mısın? Adamı ne güzel sokacaktım 4000 TL ben ya.
Ya abi bana birkaç yüz yapsaydın ya ya.
Ya gerizekalı, böyle yapıyorum sana.
Oğlum adam neler yaptı sana.
Götümü mü sallasaydım
Yaladı seni
O
ya girme diye
çocuk
her gün öyle
ya.
burada ya.
hareketler yapıyor ya, ben
<laughs> Oğlum çok korkuyordum bu bana, çünkü bu Tarık'ın hesabı, bunun modun ya.
<laughs> Arkadaşlar. Senin daha bir 500 lira borcun var bana. Onu unutmayalım.
500'den fazla galiba o yazıyor.
Lan 500 mü sen sabahtan beri şey yapıyorsun 5?
Evet var var.
Denkliyordum ben ama onu.
Denkledik oğlum, bir bana girdi bir ona girdi. Sen olmasan 4000 ona girecekti işte. Enayi gibi girdin oraya.
Hadi sen git biraz video çek bana. Bir şeyler yap, montaj falan yap bana, ben onu 4000 veririm sana.
Oh of.
Vallahi aldım telefonu.
Evet, siz kendi aranızda.
Yani salak, aynı evde yaşıyoruz. Donunu alırım oradan satarım.
<laughs> Kaçtığı yere bak, şuraya oturdu.
<laughs> Kaçtı kaçtı ya.
<laughs> O zaman
Efendim videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ego'cum teşekkür ederim.
asla tam ekran yapma, tamam mı?
Ben alışkın değilim. İlk kez bir video tam ekran yapıyorum çünkü.
O zaman hoşça kalın.
Hadi hoşça kalın. Görüşürüz.